Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum ev yapımı çilekli dondurma yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi harika çilekli dondurmamız var. İster kupta, ister külahta hazırlayıp sunabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Çilekli dondurmamız için 250 gram çileğimiz var burada. Çileklerimiz de çok güzel, tam da mevsimi şimdi. Bol suyla güzelce 3-4 kez çileklerimi yıkadım. Şimdi saplarını ayıklayacağım. Şu yeşil kısımlarını keselim. Ve diğer kısımlarını bir tabağımıza alalım. Şimdi de ayıklamış olduğum çileklerimi şöyle bir streç film geçirdim tabağıma. Bir buzdolabı poşeti de olabilir, fark etmez, tabağa yapışmasın diye onun için bu şekilde koyuyorum. Şöyle tek tek diziyorum çileklerimi. Arkadaşlar mevsiminde bütün meyvelerle yapabilirsiniz. Bu şekilde mesela bugün pazardan veya marketten 1 kilogram çilek aldınız. Yediniz, birazı kaldı. Hemen bu şekilde dondurup bir saklama kabında buzdolabına kaldırın. Canınız istediği zaman ister dondurma yapın, ister tatlılarınızda kullanın. Bu dondurma yöntemini her şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi artık bu şekilde derin dondurucuma kaldıracağım. En az birkaç saat, bir gün önceden de olabilir, vaktiniz olduğunda da olabilir, hiç fark etmez. Donana kadar çileklerimi şimdi derin dondurucumda bekletiyorum. Çileklerimiz dondurucumuzda 2 saat durdu. Artık dondular. Gördüğünüz gibi. Eğer daha önceden dondurduğunuz meyvelerinizi kullanacaksanız 15-20 dakika veya yarım saat öncesinden meyvelerinizi dondurucudan çıkartın. Çok da aşırı buz olmasın, bu sefer robotunuza zarar verebilir. Dondurmamız için gerekli diğer malzemeler: 1 su bardağı 200 mililitrelik su bardağı ile toz şeker, yarım su bardağı süt, 1 paket krema ve 4-5 damla da limon suyumuz var. Çileklerimizi ve toz şekerimizi şimdi robotumuzun içerisine alalım ve iyice parçalatalım bunları. Püre haline getireceğiz şimdi. Üzerine toz şekerini ilave ediyorum. Kapağımızı koyalım. Ve şimdi rondomuzdan geçirelim. Çileklerimizi ve şekerimizi gördüğünüz gibi çok güzel bir püre haline getirdik. Şimdi içerisine sütümüzü ilave edelim. Bir paket kremamız, bu da bir su bardağı ediyor. Bunu da şimdi içerisine alalım. Şimdi tekrar robotumuzdan geçirelim tekrar.
İçerisine şöyle 4-5 damla limon suyu sıkalım. Ve kaşığımızla iyice karıştıralım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Rengi, kıvamı şimdiden zaten muhteşem oldu. Karadutlu da yapmıştım arkadaşlar. Kanalımda o da var. O da çok harika bir dondurma oldu. Mutlaka ona da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Dondurmamı cam bir kaseme boşaltacağım. Plastik de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Evde hangisi varsa. Şimdi dondurma karışımımızı kabımızın içerisine alalım. Mis gibi çilek kokusu. Harika. Şimdiden zaten çok iştah açıcı gözüküyor. Rengi de çok tatlı oldu. Şimdi bu şekilde dondurmamızı bir saat buzdolabının derin dondurucu bölümünde bekleteceğiz. Derin dondurucumuzda bir saat beklettiğimiz çilekli dondurmamızı şimdi blenderdan geçireceğiz. İyice karıştıracağız. Bu şekilde iyice karıştırmazsak sadece bir buz kütlesi gibi olur. 4 kez bu işlemi saat başı tekrar edeceğiz. Güzelce dondurmamız kıvam alması lazım. Böyle karıştırdıkça çok daha güzel bir kıvam olacak. İyice blenderımızla karıştırdığımız dondurmamızı şimdi tekrar derin dondurucumuza kaldırıyoruz. Yine bir saat orada dinlendirip bekletiyoruz. Dondurmamız derin dondurucumuzda bir saat daha dinlendi. Şimdi tekrar iyice blenderımızdan ikinci kez karıştıralım. Bakın yanlarından dolmaya başlamış bile, artık kıvam almaya başlamış. Dondurma karışımımı derin dondurucuda tekrar bir saat daha bekletmek için şimdi derin dondurucuma kaldırıyorum. Dondurmamızı dördüncü ve son kez blenderdan geçiriyoruz. İyice artık bakın çok güzel bir kıvam oldu. Bakın şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel bir kıvam oldu artık. Karıştırma işlemimizi tamamladık. Dondurmamızın artık karıştırma işlemi tamamlandı. Şimdi kapağını kapatalım ve bu şekilde derin dondurucumuza kaldırıp bir gece dondurmamızı dinlendirelim. Çilekli dondurmamız derin dondurucumuzda bir gün bekledi.
Şimdi açalım ağzını. Gördüğünüz gibi harika bir rengi var. Çok güzel de bir kıvamı olmuş. Şimdi artık sunuma geçebiliriz. Dondurmamı ben bir dondurma kaşığıyla alacağım. Kaşık yoksa dondurma kaşığı, normal kaşıkla da alabilirsiniz. Hafif suya batırıp çıkarıyorum kaşığımı. Ve şu şekilde doldurarak alıyorum. Harika olmuş. Rengi, kıvamı muhteşem olmuş gerçekten. İsterseniz kasede, isterseniz de külahta, istediğiniz şekilde sunum ve servis yapabilirsiniz. Ben şimdi iki şekilde de yapacağım. Önce kaseye alıyorum. Daha sonra da külahlara koyacağım. Şimdi de bir tane külahımızı alalım. Muhteşem oluyor arkadaşlar. Gerçekten denemenizi öneririm. Kendi evinizde yaptığınız gibi mis gibi tertemiz ve çok da lezzetli bir dondurma oluyor. Bu da külahta bu şekilde. Gördüğünüz gibi o da harika oldu. Dondurmamızı kupta ve külahta istediğiniz şekilde servis ve sunum yapabilirsiniz. Şimdi bir de lezzetine bakalım. Muhteşem lezzetli bir dondurma. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem rengi hem dokusu ve lezzeti muhteşem olmuş. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.